Sevgili hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimizin teminatı olan genç kardeşlerim ve basınımızın güzide mensupları. Hepinizi selamların en güzeliyle selamlıyorum. Davetime icabet ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Malumunuz olduğu üzere otuz bir Mart tarihinde yapılacak belediye başkanlığı seçimlerine iki aydan daha az bir süre kaldı. Bu süre zarfında partiler tarafından adayınız budur denilerek Vakfıkebir Belediye Başkanlığı için belirlenen arkadaşlar oldu. Hepsine başarılar diliyorum. İnşallah seçim kampanyası süresince Vakfıkebir için gerçekten yapabileceklerini vaat ederler, Vakfıkebir'in hakiki ihtiyacı olan konuların farkında olurlar diye temenni ediyorum. Ben de huzurlarınıza sizlerin adayı olarak Vakfıkebirli dostlarımın, kardeşlerimin ve büyüklerimin arzusunu gözeterek bağımsız belediye başkan adayı olarak bulunuyorum. Tavanın, yani Ankara'daki genel merkezlerin değil, tabanın, yani Vakfıkebir'de yaşayan her bir hemşehrimin adayıyım. Belediye başkanı seçildiğim takdirde herhangi bir parti belediye başkanlığını kazanmış olmayacak, Vakfıkebirlerin adayı kazanmış olacaktır. Yani Vakfıkebir kazanacak, Vakfıkebir geleceğine ve şehrine sahip çıkmış olacaktır. Bugüne kadar Vakfıkebir'de hem bugünkü partiler hem de geçmişte kalan partilere mensup onlarca belediye başkanı görev yaptı. Bu vesileyle bugüne kadar Vakfıkebir'e taş üstüne tay koy, taş koymuş herkese teşekkür etmek isterim. Ebedi hayata irtihal edenlere gani gani rahmetler diliyorum. Hayatta olanlarına hayırlı ömürler ve esenlikler diliyorum. Ancak Türkiye'nin nereden nereye geldiğini, buna karşılık Vakfıkebir'in de nereden nereye geldiğini sorgulamak bizim boynumuzun borcudur. Güzel ilçemiz Vakfıkebir'in çağımızın gerisinde kaldığı aşikardır. Şehrimize hizmette ve Vakfıkebir'i gözde bir ilçe yapma adına neler yapıldığını hatırlamaya çalışalım. Eminim hatırlamakta çok da zorlanmayacaksınız. Çünkü hatırlamanız gereken çok fazla hizmet bulamayacaksınız. Devletimizin bunca imkanlarına rağmen ilçemiz bu imkanlardan yararlandırılmamıştır. Şimdi bazı adaylar siz kıymetli hemşerilerime pembe tablolar çizecek, bugüne kadar yerine getirmedikleri vaatlerin üzerine yenilerini ekleyeceklerdir.
Bir evladınız olarak ben de sizler gibi yıllar boyu Vakfıkebir'in meselelerinin çözümünü bekledim. Ne yazık ki partilerin ismi değişti, adaylar değişti ama Vakfıkebir'imizin ihmal edilmişliği asla değişmedi. Vakfıkebir kaderine terk edildi diyeceğim ama bu durum Vakfıkebir'in kaderi değildir. Sizleri Vakfıkebir'in geleceğine sahip çıkmaya davet ediyorum. otuz bir Mart günü yapılacak mahalli idareler seçimlerinde belki bu defa yaparlar diyerek işi şansa bırakmayacak ve Vakfıkebir'in bir beş yıl daha kaybetmesine müsaade etmeyeceğiz. Artık makas değiştirmenin vakti gelmiş de geçmek üzeredir. Değerli hemşehrilerim, biz buna inanırsak, biz destek olursak bu seçimlerde Türkiye'ye örnek olacak bir şahlanışa imza atarız. Kazanan Vakfıkebir olacaktır. Değerli hemşehrilerim, çalışma hayatım boyunca pek çok şehrin alt ve üst yapılarının tamamlanmasına, belediye hizmetlerinin yürütülmesine, belediye sınırları içerisinde yaşayan vatandaşlarımızın hayat şartlarının iyileştirilmesine yönelik plan ve projelerin hayata geçirilmesinde aktif rol aldım. Belediyeciliğin ne olduğunu ve nasıl yapılması gerektiğini çok iyi biliyoruz. Vakfıkebir'i biliyorum. Sizlerin belediyeden ne beklediğinizi, Vakfıkebir'in ihtiyaçlarının neler olduğunu ve belediyenin hangi alanlara acilen el atması gerektiğini çok iyi biliyorum. Belediyeler yediden yetmiş yediye her insanın hayatına dokunan, elinden tutan, çağrısına koşan ve hayatını kolaylaştıran kurumlardır. Bu sebeple belediye hizmetlerinin aksamasından her yaştan insan doğrudan doğruya olumsuz yönde etkilenmektedir. Tam da bunun için şehrimize belediye başkanı seçerken şehrimizin bugününü ve yarınını düşünerek karar vermek büyük önem taşımaktadır. Çünkü belediyeler vatandaşın günlük sorunlarını çözmenin yanında şehrin geleceğini doğru planlanmasını da yapmak zorundadır. Bizim mesleki birikimimiz ve uygulamada edindiğimiz tecrübelerimiz Vakfıkebir'in yarınının güçlü ve lider Türkiye'sine hazır etme konusunda iddia sahibi olmamız için yeterlidir. Bu mukaddes vazifeye planlarımız ve projelerimizde hazır olduğumuz için talip olduk. Sadece Vakfıkebir'in sorunlarını bilen değil, nasıl çözüleceğini bilen bir kardeşiniz olarak Vakfıkebir Belediye Başkanlığı'na aday oldum. Vakfıkebir her açıdan Vakfıkebir'de yaşayanlara yeter diyeceğimiz bir tabloyu gerçekleştirmek heyecanı, coşkusu ve kararlılığı içerisinde bu defa biz varız, bu defa Vakfıkebir kazanacak diyerek yola çıktım.
Vakfıkebir'de yaşamanın bir ayrıcalık ve bir şans olarak görüleceği, bunun için de herkesin gıptayla bakacağı bir belediyeciliği gerçekleştirmek üzere huzurlarınızdayım. Ailenizle keyif alacağınız bir şehirde yaşamak, misafirlerinize göğsünüzü kabarta kabarta işte bizim Vakfıkebir diye gezdirebileceğiniz bir şehri inşa etmek için çıktığımız bu yolda sadece desteğinizi değil, hayır dualarınızı da istiyorum. Hızlı çalışan, sorunları hızla çözen, belediye kaynaklarını delikli kuruşuna kadar Vakfıkebir için kullanan, bunların yanında hemşehrilerimizin taleplerine hızlı ve kolay çözüm üreten bir belediyeyi sahneye çıkaracağız. Bugün git, yarın gel devrini bitireceğiz. Gereksiz belgeleri istemekten vazgeçeceğiz. İşlemlerinizi takip etmek için mahallelerinizden, köylerinizden kalkıp belediyeye kadar gelmek zorunda kalmayacaksınız. İlçemizin değişik bölgelerinde irtibat büroları oluşturacağız. Siz işiniz için bizim ayağımıza gelmeyeceksiniz. İşlerinizi çözmek için biz sizin ayağınıza geleceğiz. İlçemizde gençlere yönelik organizasyonlar yapacağız. Gençlik meclisi kuracağız. Plajdan millet bahçesine kesintisiz yürüyüş ve bisiklet yolu inşa edeceğiz. İlçemizin simgesi tarihi iskelemiz ve etrafında sahil şeridinde peyzaj düzenlemesi yapacağız. Millet bahçesinde ulaşım sorununu çözeceğiz. Sosyal tesislerini aktif hale getireceğiz. İlçemizdeki özellikle okullar bölgesindeki trafik sorununu, ayrıca otopark problemini giderecek projeler geliştireceğiz. Yol sorununu çözeceğiz. İlçemizdeki çevre kirliliğinin önüne geçeceğiz. Engelli vatandaşlarımızın hayatlarını kolaylaştırmak, toplumsal yaşama daha etkin bir şekilde katılmalarını sağlamak ve engelleri kaldırmak için çeşitli destek ve hizmetler sunacağız. Çalışan ailelerimizin rahatça işlerini yürütebilmeleri için etüt merkezleri ve kreşler oluşturacağız. Sosyal, kültürel ve sanatsal manada ilçemizi adından bahsedilir bir konuma getireceğiz. Kadim ilçemizin kültürel değerlerini, gelenek ve göreneklerini muhafaza edip gelecek nesillere aktaracak çözümler üreteceğiz. Bunu yaparken de hiçbir şekilde bulunduğumuz çağın gerçeklerini göz ardı etmeyeceğiz. İlçemizin yoğun bir şekilde tarım ve hayvancılıkla iştigal etmektedir. on yıl önce yürürlüğe giren büyükşehir uygulamalarına ilişkin kanunlar, büyükşehir belediyeleri ve ilçe belediyelerine tarım ve hayvancılıkla ilgili her türlü çalışmayı yapma imkanı getirmiştir. Üzülerek görüyoruz ki Vakfıkebir Belediyesi her şeyi ıskaladığı gibi bu hususu da ıskalamıştır. Ufak tefek altyapı çalışmaları, yol çalışmaları yapılmış olmasına rağmen kanalizasyon ve içme suyu sorunu herkesin bildiği bir sorundur. Sadece beton yol yapmanın çözüm olmadığı ortadadır. Bizim kırsal kesime tarım ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza yönelik projelerimiz de hazırdır. Mutlaka başaracağız, mutlaka kazanacağız.
Çünkü niyet hayır, akıbet hayır kardeşlerim. Sizlerin desteği ve duası yanımızda oldukça çözeceğiz. Yapacağız, ne engel varsa ortadan kaldıracağız. Bu seçimlerde Ankara'dan esen rüzgarlara, üflenen palavralara değil, gerçeklere oy vermenizi, Vakfıkebir'in geleceğine sahip çıkmanızı bekliyorum. Bağımsız aday olmanın zorluğunu gayet iyi biliyorum. Evet, benim arkamda bir partinin gücü yok ama koca Vakfıkebir var. Vakfıkebir'de yaşayan binlerce hemşehrimin duaları var. Daha ne olsun? Bundan öte ne var? Alayı bir olsa sizin kararınızla, iradenizle ve gücünüzle baş edemezler. Buna yürekten inandığım için bu mukaddes vazifeye talip oldum. Bu kutlu yürüyüşe katıldım. Halkın iradesinin üstünde hiçbir güç tanımıyoruz. Siyasi hedefimizi anahtar kelimesiyle sizlere özetlemek istiyorum. Akılcı liderlik, nepotizmden yani partizanlıktan uzak bir yönetim, alın terine saygılı ve destek olan bir idare, halkı gözeten bir hassasiyet, teşkilatlanma yani etkin ve hızlı hizmet üretmeye yönelik bir yapılanma, akademik yardım ve birikime açık bir yönetim, reel yani hayale değil gerçeklere dayanan bir işleyiş. Kısaca anahtar siyaseti. Vakfıkebir'in önündeki her engeli kaldıracak, başarısızlığa bahaneleri aramayacak ve Vakfıkebir için her görüşe, talebe ve çözüm önerisine kapılarını açık tutacak bir belediyecilik anlayışını sergileyeceğiz. Bugüne kadar çok vaatler dinlediniz. Şöyle bir hafızanızı yoklamanızı rica ediyorum. Bu vaatlerin ne kadarının gerçekleştiğini gördünüz. Ben bir kardeşiniz olarak kuru vaatte bulunmuyorum. Size yol haritamızı, rotamızı ve hedeflerimize nasıl ulaşacağımızı söylüyorum. Sizleri de bu kutlu yürüyüşe davet ediyorum. Vakfıkebir'imize kazandıracağımız eserlerimize hepinizin omuz vermenizi bekliyorum. Şimdi sizlere Vakfıkebir'i geleceğin büyük Türkiye'sini hazırlayacak, her yerde Vakfıkebir'in adından söz ettirecek, şehrimizi değerli bir marka haline getirecek ve başka beldelere örnek gösterilecek bir Vakfıkebir'i sahneye çıkaracak projelerimizi arz ediyorum. Saygılarımla.